Merhabalar, Annemle Mutfakta kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz şimdiye kadar yemiş olduğunuz irmik tatlılarını unutturacak bir tarif. Evet, bir an önce yapılışına geçelim. Öncelikle malzemelerimizi tenceremize alalım. Bir su bardağı irmik, bir su bardağı şeker ve üç kaşık da kakao. Bu arada ocağımı açmadım. Bunları iyice karıştırdıktan sonra ocağımı açacağım. bir litre de süt. Bunları iyice karıştırıyorum. Malzemelerimizi iyice karıştırdım. Şimdi ocağımın altını açıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Bu arada karıştırmaya devam ediyorum. Hiç bırakmıyorum karıştırmayı. Evet, tatlımız kaynadı. Şöyle göz göz oldu. Şimdi de ocaktan alıyorum. Şöyle orta boy bir borcama tatlımızı dökeceğim. Dökmeden önce de borcamımızı şöyle suyla bir ısladım. Tatlımızın daha çabuk çıkabilmesi için. Şimdi de tatlımızı dökelim. Şöyle sallayalım. Önce oda sıcaklığına gelesi kadar dışarıda, sonra da bir saat kadar da buzdolabında soğumaya bırakıyorum. Tatlımız soğudu. Şöyle kenarlarından da bakın şöyle tepsiyi koyuverdi. Şimdi bunları böyle keselim.
Tatlımızı kestim. Şöyle kare bir şekilde. Önce Hindistan cevizime batırıyorum. Şöyle tabağıma koyuyorum. Ben tekrar bir kısmını da fındık içine batırıyorum. Böyle aynı şekilde devam edeceğim. İrmik tatlımızın sonuna geldik. Denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki lezzetlerimde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.